Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam,
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
merhaba.
Ben Volkan Aslan.
Bilal ben de hocam, memnun oldum.
Memnun oldum.
Burak Egeli ben de. Meslek Yüksekokulu Aşçılık Programı'nda öğretim görevlisiyim. Bugün sizlerle birlikte aşçılık programı ve gastronomi mutfak sanatları bölümlerinin uygulama mutfaklarını deneyimleyeceğiz. İlk olarak Volkan Şefimle birlikte pastane kısmını deneyimleyeceksiniz. Daha sonra da benimle birlikte sıcak mutfağa geçeceksiniz.
Peki hocam menümüzde ne var bugün?
Bugün pastane kısmında vişneli brownie var.
Süper.
Sıcak mutfakta da tavuk sarma yapacağız.
Sıcak mutfakta.
Çok iyi.
Tamam hocam.
Ben kendime bayağı güveniyorum. Bugün
Göreceğiz onu burada.
Hocam benim hiç deneyimim yok ama ben el lezzetime çok güveniyorum.
evde deneyimim var.
Tezgahta göreceğiz.
Bakalım hocam.
Yemek yapmayı seviyorsunuz.
<laughs> Çok seviyorum hocam.
O zaman her şey yolunda gidecektir.
Yani çok yapmıyorum ama çok severim yani yaparsam.
Buralara tamamen uyuyor.
Zaten gün sonunda da sizin bu mesleklere ne kadar yatkın olduğunuzu değerlendirip aramızda belirli istişarelerde bulunacağız.
Ufak bir uygulama sonucunu çıkaracağız ortaya. Bakalım
Tamam.
Şimdiden belli bence ama neyse yine
nasıl olmuş.
O belli olur mu hocam?
de bir girelim mutfağa.
Kendimize güveniyoruz.
Gençler çok kendilerine
Güveniyoruz hocam ama.
Bu kısım güzel.
güveniyorlar hocam.
<laughs> Gerisini az sonra yaşayıp göreceğiz.
Gerisini birazdan göreceğiz.
Umarım boşa çıkmaz.
Tamam.
Şimdi bakalım, demin atıp tutuyordun. <laughs> Şöyle kek yapacağım, böyle yapacağım, böyle yetenekliyim falan.
Bakalım hocam.
Tereyağlarımızı erittik.
Tamam hocam.
Güzelce işimize başlıyoruz şimdi. Bitter çikolatalarımız var. Bitter çikolatayı alalım. Tereyağının içerisinde. Elimizde çırpma telimiz de var bir güzel. Sağdan sola doğru çevireceksin.
Oldu mu hocam?
Tabii yeteneğin var ama bak bazı tekniklerde <laughs> aksaklığım var. Hiç çikolata kalmasın. Çikolata bizim için kıymetli bir malzeme.
Hocam biraz yemek için kalsın ya.
Ne kadar komik.
Doğru bir ürünü taham maddeden son ürüne kadar doğru bir şekilde yapmamız lazım. Ve siz bugün güzel yaptınız.
Ama çok sıcak geldi. Açıkken.
Alışacaksın o sıcaklara. Daha çok sıcaklar gelecek.
Değil mi?
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş
Hoş bulduk hocam.
Az önce Volkan şefimizle pastanede brownie deneyimlemişsiniz.
bulduk hocam.
Şimdi sıcak mutfaktayız ve bugün sizlerle tavuk sarma yapacağız.
Ne kadar kalın yaptın.
Bence 10 numara oldu vallahi, mis gibi.
Çok iyi de oldu, çok güzel iyi oldu, tamam mı?
Kaşık istemiyor musun?
El lezzetim yetsin istiyorum.
Hemen domates koyacaktım.
Ocakların kontrolü sizde olsun.
Vay.
<laughs> Wow. Şef bende niye olmuyor?
Bir saniye. Ben kendimi sallıyorum, tavayı değil.
İç harcımızı hazırladık, tavuklarımızı da hazırladık. Şimdi hazırladığımız iç harcı tavuklarla birlikte saracağız. Geldik en keyifli kısma. Şimdi tabaklama yapmanızı isteyeceğim. Patates püremiz var, kök sebzelerimiz var, sotelenmiş ve tabii ki de ana ürünümüz. O zaman tabaklama için tezgahı size bırakıyorum.
Tamam.
Dağıldı.
Çok ince oldu. Aslında bıçağı şu şekilde. Şu çok acele etmeden yavaşça
Bak bak.
bir dilim daha çıkar oradan.
Ya, ikinci kestim ne oldu?
Sen kesmedin ki hoca kesti.
İlkini ben kestim.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Tabaklarımızı hazırladık. Neler düşünüyorsunuz? Ne söylersiniz bu tecrübeyle ilgili?
Hocam şöyle, pastane kısmı biraz daha rahat benim kanımca.
Hı hı.
Kesinlikle.
Biraz daha sıcak mutfak daha zorladı, sınırları zorladı bence.
Biraz daha hengameli.
<laughs> Biraz daha sıcak, biraz daha bıçak olduğu için biraz da tehlikeli geldi.
Evet.
Biraz daha aksiyon var
<laughs>
<laughs>
içeride.
Evet, aynen.
Evet, alev falan
Aksiyon fazla.
<laughs>
çıkarttık. Ben orada biraz korktum açıkçası.
Ama yine de ikisi de çok keyifliydi hocam.
Çok güzel. Sizler ne dersiniz hocam?
Ellerinize sağlık öncelikle. İlk defa mutfağa girmenize rağmen gayet güzel işler çıkarttınız. Tabii ki de mutfak biraz daha alışma süreci istiyor. Fakat dediğim gibi ilk denemeye göre gayet iyiydiniz. Tekrar çok teşekkürler. Ellerinize sağlık.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Biz teşekkür ederiz hocam. Çok
Rica ederiz.
Çok
sağ olun.
Sağ olun.
memnun oldum.
Kubilay, yaptığım kek nasıl olmuş?
Yalnız bu benim yaptığım kek, seninkisi değil.
Hayır, gördüm nereden aldığını.
İstiyorsan sen de bir tadına bak.
Nereden aldığını gördüm ama oradaydı.
Yok yok.
Benim tarafımdakilerdi.
<laughs> Hayır. Sen kendi içinde sıcağı mı tercih edersin, pastaneyi mi?
Pastaneyi.
Bu arada ben de tam tersi sıcağı seçerdim.
<laughs> Bence tam doğru yere seçildik.
Daha böyle atraksiyon, daha böyle hareket etmesi gereken bir yer olduğu için daha çok orayı tercih ederdim.
Evet. <laughs> Ben sıcağı seçseydim <laughs> muhtemelen müşteriler aç kalırdı.
Aç kalırdı.
<laughs> Beklemekten diye düşünüyorum. O yüzden bence doğru yerleştik.
Konuştum hocayla.
Hı.
Tavuk sarma vardı ya.
Hı.
Onun uzak doğuya meraklıyım ya ben bir de.
İz, anladın mı? Porat, bilmem ne anladın mı?
Evet.
Onun uzak doğuyla iç harcını harmanlayıp yine bir evde deneyeceğim. Hocayla konuştum.
Ben de bu arada Volkan Hoca'dan tarifi istedim. Alacağım tarifi ben de deneyeceğim bakalım.